Komisyonu olarak hayatını sürdürebilecek mi acaba bu komisyon?
Normalde böyle kurulmuş bir komisyonun gerçekten böyle bir başarıya ulaşma şansının olacağını düşünürdüm. Ta ki Abdullah Öcalan'ın geçenlerde sızan yirmi sekiz sayfalık tutanaklarını okuyana kadar.
Hı.
Abdullah Öcalan bu, tuta-, bu tutanaklarında şöyle bir ifade kullandı. yüzde doksan beşini zaten hallettik, yüzde beşini de meclis halletsin. Şimdi bir e, sorunun çözülmesi için bir komisyonun e, üyeleri nasıl çalışacağı ve esaslarının tam oluşturulduğu bir dönemde milli iradenin yansıması olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak bir komisyonu sadece meselenin yüzde beşini halledecek bir teferruat, bir e, istisnai bir durumu yerine getirecek bir komisyon gibi tanımlamak ne yazık ki bu komisyonla ilgili beklentileri de e, bir anlamda boşa çıkardığı gibi bir anlamda ölü doğmasına da yol açtı diye düşünüyorum.
Hı.
Şimdi elbette e, mecliste kurulan bir komisyonun Türkiye'nin yaklaşık elli yıldır en büyük, en acı sorunlarından birini çözmesini, e, oluşacak yapacağı beş on toplantıyla bunu halletmesi elbette beklemek mümkün değil. Ancak ulusal iradenin yansıması olan bir yerde her şeyin konuşulmasını da beklemek mümkün değil. Bazı toplantıların kapalı yapılması da çok doğaldır. Ancak bu, e, meseleyi bu kadar küçülterek meclisin işlevini bu kadar küçük gösteren bir açıklama açıkçası bu beklentileri biraz boşa çıkardı. Kişisel Türkiye'de yaklaşık otuz yıldır gazetecilik yapan biri olarak benim bu e, komisyonun ilk açılışı ile ilgili maalesef bende oluşan izlenim bu. Ancak şöyle kıymetli bir yanı var. C H P girsin mi girmesin tartışmalarında Sezin Hanım gibi birçok Türkiye'deki siyaset bilimci ve birçok gazeteci C H P'nin girmemesi noktasında görüş beyan ederken ben C H P'nin mutlaka bu komisyona girmesi gerektiğini altını çiziyordum. Çünkü bu ülkede bir toplumsal rıza yaratılacaksa, hele Kürt sorunu gibi bir sorunu çözmekle ilgili bir irade ortaya konacaksa, ülkenin şu andaki birinci partisinin dışında kalması bir muhalefet değil, bunun bir böyle bir lüksü de yoktur Türkiye'nin birinci partisini yapma. Önemli olan az önce Salih Bey'in de altını çizdiği gibi orada olup o sitemleri, o eleştirileri oraya yansıtmak, gerekirse toplumsal iradenin bu anlamdaki yansımasını o masaya getirebilmektir. Çok da kıymetli bir hale geliyor. Ama açıkçası ben Meclis Komisyonu'nun Türkiye'nin en büyük sorunu çözeceğini değil, şu anda bir çözüm sürecine giren o sorunun içindeki bazı sadece yasal süreçleri halletmekle mükellef olabileceğini düşünüyorum. Yoksa yapılan konuşmalardan, Erdoğan'ın açıklamalarından, Bahçeli'nin el sıktığı günden bugüne kadar gelinen noktada Kürt sorununun çözümüyle ilgili bir irade beyanı duymadık. Şu ana kadar duyduğumuz şey karşılıklı P K K'nın silah bırakmasıyla beraber e, eline silah almışların veya almamışların topluma nasıl kazandırılacağı, yani bir tür P K K'nın nasıl e, çözülerek topluma entegre edileceği konuşuluyor. Dolayısıyla Kürt sorunun çözümüyle ilgili talep ve beklentileri konuşmak Türkiye'nin çok büyük demokratik sorunlarını beraber konuşarak çözülebilecek bir sürecin parçası olarak görüyorum. Dolayısıyla komisyon sadece P K K'nın silah bırakması, silah bırakmasıyla beraber yaşanabilecek çeşitli problemleri, çeşitli yasal altyapıları oluşturabilecek bir komisyon olarak işlevini ancak onunla sürdürebileceğini düşünüyorum.
İşte o yüzden C H P zaten e, doğuda demokrasi, batıda otokrasi olmaz diyor. Bu buna evrilmeyecek diye düşünüyorsunuz siz anladığım kadarıyla.
Ben o masadan e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülkenin bütününe, ülkenin dört yönüne, güneyine, kuzeyine, doğusuna, batısına demokrasi getirebilecek bir e, zeminin yaratılabileceğini düşünmüyorum. Çünkü istediğiniz kadar adına bazı sözcükleri eklemleyerek bütün partilerin taleplerini sanki yerine getiriyormuş gibi istediğiniz gibi isimle, o sözcüklerle oynayarak bir şeyler yapmaya çalışın. E, gerek bir, bir meclise kurulan bir komisyonun kapasitesi, gerekse ortaya konan bir, bir vade de söz konusu. Yıllarca sürecek bir çalışma yapacak bir komisyondan söz etmiyoruz.
Hı hı.
C H P'nin ülkenin bütününe demokrasi talep edeceği, şu anda yerine gelmemiş koşulların sağlanmasını beklemek çok mümkün değil. Yani şunu beklemiyoruz herhalde. E, şu anda tutuklu Türkiye'deki siyasi
Bunun sebebi iktidara güvenmemeniz mi, Cumhur İttifakı'na güvenmemeniz mi?
E, yani Cumhur İttifakı'na güvenmem şu yüzden: Türkiye'de demokrasi olsa Cumhur İttifakı devam edemez. Cumhur İttifakı'nın devam edebilmesi için demokrasinin yerine otokratik bir yönetim biçiminin, baskıcı bir yönetimin devam edebiliyor olması gerekiyor. Eğer Türkiye'de en basit demokratik talebi, en basit demokratik hakkı yerine getirmek e, darbeye teşebbüsle suçlanıyorsa, Ee, insanlar yıllar sonra Gezi'de ülkede darbe yapmaya kalkıştınız diye müebbet hapis cezasıyla sekiz dokuz yıldır Osman Kavala içeride tutuluyorsa, bu ülkede demokrasinin varlığından söz edemeyiz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu sıkıntıları ortadan kaldırmak demek ülkeye demokrasinin gelmesi demek. Ülkeye demokrasinin gelmesi insanların hak ve taleplerini özgürce dile getirebilmeleri, demokratik yollardan iktidarı değiştirebilmeleri anlamına geliyor. E, ta, e, hepimizin tahmin edeceği gibi de mevcut iktidar bugüne kadarki siciliyle böyle bir demokratik zemini yaratmaya ve kendi iktidarının demokratik yollardan sonlandırılmasına izin verecek gibi bir bünyede görünmüyor.
Anladım. Teşekkür ederim Can.
Evet, e, yani şöyle ifade